Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Linea Airdrop hakkında konuşacağız. Linea ile ilgili birçok iddia var, bunlardan bahsedeceğim. Ek olarak arkadaşlar Linea'nın likidite programı Linea Surge'den bahsedeceğim. Biz Surge'e katılmıştık. Surge'de son durum ne? Yani bu etkinlikte son durum ne? Linea Airdrop'u ne zaman olabilir? İddialar neler? Genel olarak bunlara değineceğim arkadaşlar. Öncelikle L X P'ler hakkında çok soru alıyorum. Hemen bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bazı etkinliklerdeki L X P'ler henüz dağıtılmadı. Dağıtıldığı vakit ben yine size Twitter üzerinden veya Telegram'dan direkt olarak duyuruyorum. O yüzden beni takip ederseniz direkt olarak haberiniz olur. Zaten L X P dağıtımı başladığı vakit Linea kendi Twitter hesaplarından da paylaşıyor. Orayı da takip edebilirsiniz. L X P konusunu noktaladığımıza göre Surge'den devam edelim. Arkadaşlar Linea Surge'ün Vault beşi başladı. Peki bu Vault beş ne? Linea'nın likidite programı Linea Surge'ün Vault beşi resmi olarak başladı. Toplamda altı Vault olacaktı ve etkinliğin son aylarına girdik. Her Vault bir ay sürüyor ve Vault altıdan sonra bu L X P L etkinliği sona erecek. Biliyorsunuz likidite ekledikten sonra OpenBlock üzerinden L X P L'lerimizi takip edebiliyorduk. Ve zaten şu ana kadar iki milyonun üzerinde kişi de Linea'nın bu likidite etkinliğine Surge'e katıldı. Ve şu ana kadar seksen beş milyar puan dağıtıldı. Ortalama bir kullanıcı kırk iki bin L X P L'e hak kazandı arkadaşlar. Peki siz ortalamanın üzerinde hak kazandınız mı ve hala Surge'e katılmaya devam ediyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben aktif olarak katılmaya devam ediyorum. Likiditemi hiç bozmadım. L X P L kazanımına devam ediyorum. Şimdi Vault beş başlamıştı. Son Vault altı kaldı. Yani iki ay sonra Surge etkinliği de tamamen sona erecek. Artık L X P L kazanamayacağız ve bu etkinliği de sonlandırmış olacağız. Bundan sonra direkt olarak airdrop olacağını da düşünmüyorum. Çünkü yol haritasına göre hala token adımında değiliz. Airdrop için L X P ve L X P L'ler oldukça önemli olacak. Zaten en başından beri ben bunu savunuyorum arkadaşlar. Ne kadar etkinlik olursa hepsine de katılın diyorum. Evet yorucu oluyor ama katılmazsak L X P veya L X P L'lerin enflasyonunun altında ezilebiliriz. O yüzden yüksek miktarda akümüle etmek önemli. Ne kadar fazla L X P ve L X P L toplarsanız airdrop için o kadar iyi olur arkadaşlar. Ek olarak L X P L miktarınızı bilmiyorsanız, yani Linea'na likidite eklediniz ama ne kadar L X P L kazandığınızı bilmiyorsanız Direkt olarak az önce gösterdiğim Open Block'tan şöyle aşağı inerseniz şuraya Search User kısmına cüzdan adresinizi yapıştırırsanız ve Search derseniz buradan L X P L puanlarınıza bakabilirsiniz. Bunun dışında direkt olarak Z K Codex'ten de bakabilirsiniz. Hemen onu da göstermek istiyorum. Z K Codex'e gidelim. Görmüş olduğunuz gibi Z K Codex'e gittik. Gittikten sonra buradan Linea ağını seçiyoruz. Linea ağını seçtik ve cüzdanımızı buraya yapıştırıyoruz. Cüzdan yapıştırdıktan sonra scan'e basacağız. Hemen ben yapıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapıştırdım. Şimdi de scan butonuna basıyorum. Scan'e bastım. Çok kısa süre bekleyeceğiz. Daha sonra tüm istatistiklerimiz karşımıza gelecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi tüm istatistikler göründü. Şu ana kadar kaç işlem yaptım, kaç kontratla etkileşime girdim, ne kadarlık hacim yaptım, ne kadarlık işlem ücreti ödedim veya N F T mintledim, köprüden ne kadarlık varlık geçirdim. Bunlara ve L X P, L X P L puanlarımıza direkt olarak bakabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi L X P L puanım iki milyonun üzerinde ve sıralamam da burada. L X P token'a baktığımız vakit ise arkadaşlar dört bin dokuz yüz seksen dokuz L X P'ye sahibim ve sıralama olarak da üç bin sekiz yüzlerdeyim. Siz de buradan direkt olarak sıralamanızı öğrenebilirsiniz. Benim için Z K Codex daha pratik ve diğer istatistiklerime de bakabiliyorum. Siz de Z K Codex'i tercih edebilirsiniz. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar Vault beş başladı, resmi olarak başlamıştı. Bu bir ay sürecek, daha sonra Vault altı başlayacak, bir ay daha sürecek. Yani iki ay içinde Linea Surge'ü noktalayacağız. Artık daha fazla L X P L kazanamayacağız. Peki gelelim iddialara. Airdrop'la ilgili bazı iddialar vardı arkadaşlar. İddia dediğim Linea'nın merkeziyetsizleşme adımına ilişkin bazı iddialar vardı ve bu yıl gelmeyeceği, diğer yılın sonunda tamamen merkeziyetsiz olacağı konuşuluyordu. Ve çoğu kişinin aklına da doğal olarak airdrop'un diğer yılın yani iki bin yirmi beşin sonunda yapılacağı düşüncesi vardı. Çoğu kişinin aklında bu düşünce oluştu. Peki bu iddialar ne kadar gerçek? Hadi gelin hep beraber bakalım. Öncelikle Linea'nın ürün lideri Declan Fox, tabii ki Twitter'daki mahlasıyla Declan Fox şöyle bir mesaj attı, şöyle bir tweet attı arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız ne zaman tamamen merkeziyetsizleşme olacak, bu yılın sonunda olacak mı diye sordular. Ondan sonra Declan Fox da, yani Linea'dan bir arkadaşımız, diğer yılın yani iki bin yirmi beşin sonu tamamen merkeziyetsizleşme için daha gerçekçi dedi. Yani iki bin yirmi beşin son aylarında Linea ağı tamamen merkeziyetsiz olacak, herhangi bir sıkıntı çıkmazsa. Ve bununla beraber çoğu kişi Linea'nın henüz hazır olmadığı ve bizi sömürdüğü düşüncesine kapıldı arkadaşlar.
Şu arkadaşımız gibi, görmüş olduğunuz gibi Linea henüz hazır değil diyor ve bazı hesapları etiketliyor. Ondan sonra Declan Fox tamamen merkeziyetsizleşme sadece governance'ın, yani token'ın gerekli olduğu governance'ın merkeziyetsizleşmesinden daha büyük bir şey olduğunu söyledi. Yani daha fazla bir şey olduğunu söyledi. Yani arkadaşlar bundan anlayacağımız tamamen merkeziyetsizleşme eşittir token değil. Sadece governance'ın, yani oylama hakkının merkeziyetsizleşmesi eşittir token. O yüzden hocam tamamen merkeziyetsizleşme diğer yılın iki bin yirmi beşin sonunda token o vakit gelecek diye bir şey yok. Zaten ben de kendi tahminlerimde bulunduğumda iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde geleceğini düşünüyordum arkadaşlar. Bu iddiadan sonra da governance'ın merkeziyetsizleşmesi, yani oylama sisteminin merkeziyetsizleşmesi için bir token'a ihtiyaç var ve oylama sistemi tamamen merkeziyetsizleşmeden daha önce olacak. O yüzden token iki bin yirmi beşin sonundan daha erken gelecek arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşin ilk ayları güzel bir tahmin diyebiliriz. Devam edelim. Marketing tarafından Christopher vardı yine Linea'da. O da teknik olarak tamamen merkeziyetsizleşmenin sadece governance'ın, yani bu oylama sisteminin merkeziyetsizleşmesinden daha uzun bir yolculuk olduğunu da bu tweetle duyurdu arkadaşlar. Yani korkmanıza gerek yok. Evet, direkt olarak birkaç ay içinde token gelmeyecek. Ama iki bin yirmi beşin sonuna kadar da süreç uzamayacak. Haberiniz olsun. Çünkü Twitter'da direkt olarak korkan insanlar gördüm veya tamamen merkeziyetsizleşme ile governance'ın merkeziyetsizleşmesini karıştıran insanlar gördüm. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Yani iki bin yirmi beşin sonunda değil, iki bin yirmi beşin ilk ayları güzel bir tahmin diyebiliriz. Tabii ki ben böyle diyorum ama bu yıl sonu da gelebilir. Peki neden bu yıl sonu güzel bir tahmin değil? Bildiğiniz gibi Linea merkeziyetsizleştirme yol haritasını açıklamıştı. Linea'nın yayınladığı bu yol haritası beş aşamadan oluşuyor. Faz sıfırdan faz dörde kadar totalde beş aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Yol haritasının faz sıfırını tamamladık ve şu an faz birde bulunuyoruz. Yani biz şuradayız. Bu faz ile beraber açık kaynak bir stack ve yüzde yüz E V M uyumluluğu hedefleniyor. Diğer fazlarda ise yine birçok merkeziyetsizleşme adımı da yer alıyor. Kendiniz de gelip böyle görebilirsiniz. Herkesin merak ettiği Linea'nın tokenize olma adımı ise Faz üçte alıyor. Yani governance'ın merkeziyetsiz olması faz üçte yer alıyor. Bu yol haritasına ve devam eden Surge etkinliğine bakacak olursak Linea'nın tamamen merkeziyetsiz olması ve tokenize olması için en iyi ihtimal yıl sonu, en kötü ihtimal iki bin yirmi beşin ilk çeyreği olacaktır. Yani iki bin yirmi beş Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayları içerisinde ben tokenize olmasını bekliyorum. Eğer ki hızlı bir şekilde faz ikiyi bitirirlerse, yani faz üç kalırsa o zaman yıl sonu diyebilirdik. Ama bu kadar kısa süre içerisinde arkadaşlar ben tokenize olacaklarını ve bu diğer adımları tamamlayabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü Linea biraz daha ağır, yani daha sağlam ilerliyor. Herhangi bir hataya yer bırakmıyor. O yüzden teknik olarak ben faz üçün yani tokenize olma adımının iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde olacağını düşünüyorum. Bu arada kaynakları aşağıya bırakırım. Kendinize yol haritasına ulaşabilirsiniz. Ek olarak şöyle bir şey daha vardı. Merkeziyetsizleştirme yol haritasına baktık. Linea merkeziyetsizleştirme adımları atarken Sybil çözümü olarak Open Block Labs'in, yani az önce puan baktığımız yerin Sybil tespit modelinden yararlanacağını ve işbirliği yapacağını açıkladı. Tweet'i direkt olarak görebiliyorsunuz. Şu tweetle açıklamıştı. Peki bu ne oluyor? Open Block Labs'in Sybil verisi on beş büyük ağdan geliyor. Yani şu ekranda görmüş olduğunuz ağlardan direkt olarak alınıyor ve bu ağlardan herhangi birinde Sybil işlemler yapmanız Linea Token Airdrop'unu riske atabilir ve sizi Linea içinde Sybil yapabilir. O yüzden bu ağlarda da gidip de Sybil işlemler yapmayın. Gidip de yirmiden fazla cüzdanla etkileşime girmeyin. Şöyle diyebilirsiniz. Yani bana ne base ağında ben yirmi tane otuz tane cüzdan yaptım. Bunların arasında token dolaştırdım diyebilirsiniz. Ama direkt olarak Open Block'tan, yani buradan Sybil verisi alınırsa base ağında Sybil görünürseniz Linea içinde Sybil olabilirsiniz. Linea Airdrop'u açıklanana kadar bunu öğrenemeyeceğiz ama dikkat etmekte fayda var. Yine güzel bir videoyla karşınızdaydım. Güzel bir konu vardı arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ek olarak beni hala Twitter'dan takip etmiyorsanız takip etmeyi ve Telegram kanalıma gelmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.